Aa, aa, hemen yenmeliyim. Hemen hemen. Aa, videoya girmişim ya la ben. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem Alan. Bugün sizinle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Böyle maça girdiğime bakmayın. Az önce video çekiyordum. Ama yanlışlıkla kayda bastım, sonra kaydı durdura bastım. İşim vardı, gelecektim. Kaydı açarken de kaydı kestim o. Hemen şöyle kameramızı koyalım arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Aga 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 koyamıyorum. Ah. Oh. Evet. Şöyle devam edelim. Bizim arkadaş orada can çekişiyor. Ben onu Allah. Aga aga aga, hadi yenebileceğiz. Yeneceğiz, yeneceğiz. Yendik. Ya, yenme durumumuz vardı. Yuh yuh. Şeyle ne kadar görevimiz varmış lan bizim. Evet, şöyle. Aga şimdi Shelly'nin görevlerini yapacağız bugün. Sırayla görevler yapacağız aga. Şu korona da bir geçse, ablamlar da bize gelse. Zeynep ablamlar, Elif ablamlar, her neyse artık. Şu kanalın adını, ismini, hakkını versek yani. Manyak kanal diye yaptık. Yani ben demiştim size evet hayır oynayacağız diye. Ama şu an oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü kim yok? Ablam yok değil mi? Ablam olmazsa ne olur? Video çekemem. Çünkü o benim montajlayıcım. Aslında ben videoları hiç montajlamıyorum. Öyle bir duruma girmediğim için her gün aralıksız video atıyorum ama bu aralar çok atmadım. Aga benim de canlı derslerim var biliyorsunuz. Herkes gibi. Mecburi. Aga. Of aga. Video çekmek çok zor ya. Hiç kimse beni izlemiyor. Neden? Düşük kanalız yani. Yeni YouTuber'ım yani. Aga düşük YouTuber diyorum. Düşük abonem olduğu için trendlerde de çok yokum yani. YouTube'da çok gözükmüyorum. Ama bir 8-9 kişi beni takip ediyor galiba. Biliyorum onların da kim olduğunu. Şöyle aga hop, ultimi boşa harcadım biliyorum. Hadi ya. Üf, bu robottan da ulti dolduramıyoruz ki. Lan hadi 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 Poco, hadi Poco. Hadi Poco diyeceğim de öldürdük robot. Kestik. Telefon kasıyor mu? Bir şey oluyor, anlamadım. Ben hatta neden böyle videoda gözlerim kırmızı gibi çıkıyor lan? Bulanık mı acaba kamera? Bakayım bir.
Evet, bulanıkmış ki güzel gözükmüyor. Ya, ama yine de kupa geliyor yani. Üzülmeyelim. Üzülmeyelim. 19 düşman, 15 düşman yok et, 5 maç kazan, 24 düşman yok et. Bakacağız artık hangisini yapabilirsek. Aga şöyle devam edelim. Amber maxlayacağım. Bu kanalda Minecraft videosu atmak istiyorum. Aga ben demiştim size. Eğer Amber'i maxlarsam, yani Amber'i 10 seviye yaparsam, kuzenim de bana Minecraft yükleyecekmiş. Hani hileli Minecraft. Anladınız siz Google'dan yani. Hileli Minecraft. Ama daha Amber'i kasmam çok var. Aa, Tomar 753. Ana anam anam, bir sürü Tomar 753 hayranı varmış. Ben de bir hayranlarından biriyim tabii. Tayyip Erdoğan. <laughs> Evet, yani Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan. Zaten başkanımız Tayyip Erdoğan. Uf, aga. Maçlara girmek aşırı zor. Zor, zor, zor. Aga bu videoya bir 10 like atın. Düşük kanal olduğum için bakın 10 like istiyorum. Ya da 10, 20, 30, 40 like atın siz. Hatta yeter benim için. Yeter de artar. Çünkü şu an düşük kanalım. Çok fazla isteyemem. Çok fazla takipçim olmadığı için çok fazla isteyemiyorum aga. Nefes yetmedi ben de. Kapiş. Aga şöyle. Aga ana a. Şerefsize bak sen. Ulu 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 ulu. Bulu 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 bulu. Küçük. Aa. Oha lan, son anda. Ama öldürür ki seni, o çok güçlü. Bull çok güçlü bir karakter. Aa. Boş ver, boş ver, daha görevleri çok varmış. Ama serüvenimiz bitti mi? Hayır. Daha bakın arkadaşlar 5 dakika olmuş ya. Daha çok var, 15 dakika çekiyoruz videoya. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Babaannemin telefonu çalmıştı. Telefonu götürdüm işte. Devam ediyoruz. Aga aga aga. Hadi be. Paçayı yırtamadık. Allah. Tamam tamam abi, şaka yaptım. Abi laf dinlemiyor.
Kaç eksi? Bir eksi. Neden? Çünkü düşük kupayım. Ama siz gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Bir dakika göstereyim hemen. Ama siz gidiyorsunuz. Siz gidiyorsunuz bu kupalarda insanları izliyorsunuz yani. Ayıp oluyor gençler. Bakın. Lazali, YBJ. Bak. Görüyorsunuz mu buraları? Hep mesela YBJ buralarda. Buralarda bir yerde galiba, öyle diye biliyorum. Ne kadar kalmış lan? YBJ'nin bitirmesine çok var daha. Ama siz gidiyorsunuz onları izliyorsunuz yani beni izleyeceğinize. Neyse aga. Sakin oluyorum. 30 like gelsin bu video. Abonemiz kaç acaba? Bu videodan sonra bakmak istiyorum. Şu an bilmiyorum. Hiç bakmıyorum. Kanala girip bakacağım. Aga bu arada şuna şey basın, tamam mı? Buna değil yani. Buna basmayın. Buna basın. Aga bu arada birkaç gündür video atmıyorum. Söylemeyi de unutmuşumdur. Ama telafisi vardır. Yarın atarım. Yarın 2 video atacağım. Söz 2 video. Birini saat 1'de, birini de akşam 5'te atacağım. Yani 5'te çekeceğim, ondan sonra atacağım yani. Hemen atacağım, bakmayın yani kanala. Önce saat 1'de çekeceğim gene sabah. Müthiş bir iş başardım. Şöyle aga şunu da patlatırsak, yani öldürürsek. Sen aga hadi, sen beni öldüreceğini mi zannediyorsun? Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh. Mark yardım etsene Dynamike. Senin hakkında çok TikTok videosu var. Arapsın oğlum sen. Teme atmaca, bir gole atmaca. Teme atmaca, bir gole atmaca. Nerede lan bu şerefsiz şeref? Buldum onu. Ağzını gözünü kırarım ben senin. Senin robot gibi ağzını gözünü kırparım senin. Ağzını gözünü kırarım. 3 savaşta da öldürelim şöyle. Kupama bakayım. 885. Amber'le hiç görevim yok mu benim ya?
Dur dur. Kaçırdım zannetme dur. Kaçırdım zannetme, burada var Amber. Uf, ne yapıyordu orada? 12 karakter, 12 düşman öldürmüşüm ben Amber'le. 3 karakter daha öldüreceğim. Değil mi? 13, 14, 15. Aynen arkadaşlar. 3 karakter daha öldüreceğim. Bu Amber güzel ama adı neydi? Şeyleri çok yavaş. Keşke şeyin de gibi Amber'in aman şey gibi adı neydi? Colt gibi Amber'in de böyle mermisini. Aga ne oluyor? Aga tamam aga. Aga telefon kastı. Bir dakika aga. Aga hemen ben geliyorum. Evet geldim arkadaşlar. Telefon sıfırlanma, güncelleme yazıyordu. Ama geldim, sizi bırakmadım. Avucumun içi kaşındı da. Güzelmiş.
Wow, so much heat.
Ben kayıtlıyım değil mi? Evet. Biri beni izliyor. Biri beni izliyor. Olamaz olamaz. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Ya bu izleyen Enes'se? Hı? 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 Senin için terk etmedik mi? Arkadaşlar diğer video Among Us videosu olacak hatta. Hatta bir günde 2 Among Us videosu çekeceğim. Öldüm ne oldu Colt. Colt sana minnettarım Colt. Hayır hayır hayır. Oradan Shelly gelecek biliyorum. Şöyle. Aga hayır. Tamamdır şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana ayrılmak düşer. Aga ben su içip geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim ve ölmüşüm. Sabah olmuş. Ölmüşüm. Allah kimseye bu korkuyu yaşatmasın. Amin. Ana! Olmaz olmaz. Pop Harry Potter. Adam Harry Potter'a aşıkmış. Ben kim öldü? Ben öldürmüş. Gördüm. Şimdi çok söyleyeceğim. Çok, çok yazarlar. Para, oğlum parayı fazla yazarlar. Oğlum yapma. Hadi hadi. Çıkmadı. Aa arkadaşım geldi. Aa dur yazacağım.
Bir dakika. Bir dakika aga, şöyle yazayım. Bir dakika. Arkadaşım, okul arkadaşım. Kanka benim Kerem. Bu öbür hesabım. Kanka benim Kerem, bu öbür hesabım. Tamam, doğru yazmış. Aga ben şimdi istersen şöyle kutumu açayım. Boş kalmasın. Aga bakın ileride ne var. <sighs> Mega kutu. Çılgın herhalde. Aga şöyle devam edelim. Geliyorum hemen. Evet aga geldim. Şöyle devam edelim. Çıkalım şuradan. Uf, bayağı bir dakika olmuş. Aga diğer video ne olacak söyleyeyim mi? Diğer video hatta iki Among Us videosu olmasın da. Bir Among Us, biri de sevgili kulüplerine gidip. Aga müthiş video fikri. Of. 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 Arkadaşlar biliyorsunuz biz Among Us'ı bir seri yaptık. Among Us oynadım 1, Among Us oynadım 2, Among Us oynadım 3. Öyle seriler var arkadaşlar. Neyse 15 dakika olmadı. 15 dakikalık olmadı bu video ama yine de siz izleyin arkadaşlar. Bu videoyu like atmayı, 30 like gelirse Amber'le oynamaya devam edeceğim. Zaten her gün Amber'le oynuyorum. Bu video 30 like gelsin. Bir de kanala abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonundan tümü derseniz çok seviniriz. Hoşçakalın. Bay bay.